Merhaba, hoş geldiniz. Aamon komutanıyla oynamamı istemiştiniz. Aamon'la oynayalım, Amon'la. Bu komutan bize diyor ki arkadaşlar, ben sana bir tane bundan verdim. Bu artık senin. Fakat bundan iki tane daha alabilmek için senin yedi tane karakterini bir üst yıldıza taşıman lazım. İster iki yıldız yap, istersen üç yıldız yap. üç yıldız yaptığın zaman ne oluyor? İki tanesi bir yıl. Hani iki tanesi şurayı doldurur. Pardon.
Rejoice, for there will be many more to come.
Üç tanesi iki yıldız yapıyor ya. Burada oldu. E bir tane daha üç yıldız yaptın. İkinciyi doldurdun. E bir de üç yıldız yaptın. Hepsi birleşti. Üçüncüyü doldurdun. Yani üç yıldız yapmak üç tane kanat doldurur. Toplamda yedi tane yapman lazım bundan. Şimdi ben beş altınlık kahramanı alacağım. E, bu beş altınlık kahramanı yirmi altın verelim. Hiç riske girmeyelim. Bir tane bende hologram vardı. E bir de burayı dolduracağım. Etti sana iki tane hologram. Kısaca bu hemen iki yıldız olacak. beş altınlık kahraman yoksa gidin bunu alın. Herhangi bir tane beş altınlık kahraman bulduğunuz zaman yapıştırırsınız.
Right. Time to do my job.
Ee, e, e, e. Seni şöyle çıkartalım. Sen git. Şimdi alfayı aldık. Yani alfa geldi. Hemen alfanın sinerjisinden devam edelim. Yani savaşçı yapalım. Hem can yenilememiz olsun. Hem hasar artışı versin alfaya savaşçı sinerjisi. Olur da ileride bir tane kristal bulursak onu da alfaya veririz. İkinci sinerjisi olarak yaparız. Çünkü bunu yapmak istemiyorum. Alfaya saldırı hızı gereksiz olur.
Let's see who has the
Failure is not an option.
Right. Stop being a- I never miss my target.
Böyle bir tane daha seviye bas.
Greater the power, the
Get 'em, Yo-Yo!
üç.
stronger the curse.
Şu savaşçısı dört. Sen git.
Hemen dört tane daha karakteri yapmam gerekiyor. Çok acilinden. Yani fazla can kaybetmemek için. Alfa oyun başındayken taşıması lazım. Beni oyun sonunda bir şekilde götürmesi lazım.
My power is beyond mortal comprehension. Right, time to do my job.
Güle güle. Burada şu var. En çok işimize yarayanlardan bir tanesi. Altın var. Ben burada altın seçeceğim arkadaşlar. Ne kadar hızlı seviye basarsam,
The greater the power, the stronger the curse.
Banish all evil.
ne kadar hızlı seviye ona gidersem alfayı da o kadar hızlı üç seviye yaparım mantığında oynayacağım.
Rejoice, for there will be many more to come.
Can çalma ver. Umutsuzluk evet daha fazla hasar verir ama ben hem can çalma hem savunma almak istedim. Şurayı doldur bakalım. Orada iki tane Lolita var.
Strength beyond sharp edges.
No repentance. Evil.
My skills just otherworldly.
Real strength comes from shielding others.
Biraz geç kaldık.
The more your fear grows,
Biraz geç kaldık. Ee, tamam gel. Bu arada Helcurt'u satacağım.
Strength beyond sharp edges.
Ee, Alfa'yı iki yıldız yapalım.
the more your fear grows,
I thirst for battle.
Arka tarafım dolu olduğu için yapmadı. Savaşçı altı olsun.
Real don't interrupt my show.
Don't tread on my freedom.
Ee, başka şunu alabilirim. Bir süre bana altın kazandırsın. Tabii onun için de bir tane daha kahramanını bulmam lazım.
Rejoice, for there will be many more to come.
Tremble!
The greater the power, the stronger the curse.
Die!
Stop being a party pooper!
Var mı? Alucard. Alucard'ı gönderelim. Alucard bir işimize yaramıyor. Seni de gönderelim. Ben de bir işime yaramıyor.
Get 'em, Yo-Yo!
Rejoice, for there will be many more to come.
İki tane Belerick var.
Let's dance!
Alalım. Seviye yedideyiz. Belki bir tane daha verir. Ki vermesi de lazım zaten. Alfa'yı ben tank yapacağım. Dedim bunu alıp sürekli ultimi bastırayım da tank yapacağım ya.
Don't interrupt my show!
Ha, Belerick'i de verdi. Böylece gölge bas otomatikman çalışmış oldu. Yani saldırı hızı az bir şey almış oldu.
Let a storm whip up the souls.
Let's dance! Stop being a party pooper!
Bize leşçi gelmiyor. Ya da geliyor da ben mi görmüyorum anlamadım ki.
Enemy dominating!
Rejoice, for there will be many more to come.
Çok fazla da buraya çevirmek istemiyorum. Seviye basmam gerekiyor da.
Get 'em, Yo-Yo!
Leşçi yok piyasada. üç.
The greater the power, the stronger the curse.
Bas seviye dört. dört altın aldığım için para yirminin üzerine çıktı tekrardan. Roger sen arkadan vurabiliyorsun. Git Tigre'nin arkasından vur. Saldırı hızı alıyorsun ya oradan.
Şu anda bu alfayı eritebilecek elektrik yükleri olur.
Rejoice, for there will be many more to come.
Savunma işlemediği için onlara
Don't interrupt my show.
can çalma olur. Sıfır attı yapar mıyım bilmiyorum. Xborg koymam lazım. Yaparım herhalde ya. Hasarımı arttırdığım için can çalmam otomatikman artacak hasarıma göre. Yani ne kadar çok vurursam o kadar çok can yenileyeceğim için bunu almak istemiyorum. Sen bana bunu ver. Umarım anlatabilmişimdir. Ben ne kadar fazla vurursam vurduğum hasara göre can yenileme kazanıyorum ya. O yüzden hasarımı arttırdım. O yüzde onluk can yenilemeyi buradan karşılamaya çalıştım.
Rejoice, for there will be many more to come. Paxleys are always true to their word.
Ee,
A true hero has come to help.
ne yapacağım? Atlas iki yıldız. Atlas kullanalım ya.
Stop being a party pooper!
Bence Minstar kullanalım. Şu gereksizleri sat.
I'm born.
Atlas değil de bence Minstar kullandım. Bunu ben altı yapmaya götürmeyeyim. Sıfır attık, kartı aldık çünkü. Çalıştırabildiğim kadar sinerji çalıştırayım.
Rejoice, for there will be many more to come.
Let's dance!
The greater the power, the stronger the curse.
Prepare to be forgotten.
beş. Yer arttırma ile birlikte Xborg desek bir tane daha yer basma hakkım var. O zaman altı oluyor. Yani beş sinerji altıya altı. Doğru mudur? Doğrudur.
Bir de benim buralar dolduğu için artık bunlara gerek kalmadı. Satalım o yüzden. Para yirmiye çıksın. Daha fazla yetenekten bir şey alamıyoruz. Bunun savunma kaç ya?
Rejoice, for there will be many more to come.
yüz sekiz. Atlas'ı koymayacağım değil mi? Rabi. Rabi koyalım. Rabi zırhlı veriyor. Bir sinerji daha çalıştırır. Xborg'dan dolayı bir sinerji daha çalıştırır. Aynen. Rabi koyalım. Var mı Rabi'miz? Yok.
Stop being a party pooper!
Rejoice, for there will be many more to come.
Stop being a party pooper!
Alfa'yı bırak. Ben bunu aldım değil mi? Yok, almamışım. Tamam.
Let's dance!
Ha, Rabi.
Rotten decay.
Tam zamanında denk geldi.
Finally come!
altı altı oldu. Artık yer basıp Xborg koyacağız. Tamam. Yer basıp Xborg koyacağız ve sürekli olarak da alfa bulmaya çalışacağız. Şu sisiler yine boş. üç yıldıza gitmez onlar. Onları da sat gitsin. Evet, alfa biraz vur bakalım. İkinci baltadan savunmanı göster bize. Kaç oldu? iki yüz kırk.
Monster kill! Godlike! Legendary!
Rejoice, for there will be many more to come.
Legendary!
Just feel my heart-stopping power!
Bu arada bakın sisi boşta. Sisi boşta. Sisi yerine ben bunu koyup bir tane daha sinerji çalıştırabiliyorum. Bu da yine Alfa'nın işine yarayacak. Evet, bir yıldız kendisi ama böyle yapalım. Gerçi bunu ben erken yaptım. Daha X-Borg'u koymadık. Normalde beklemek gerekiyor. Sen nişancı mı yaptın? Eyvah eyvah. Nişancılar tankların antisi. Savunma kırıyorlar. Eğer nişancı yaptıysa gördüğünüz gibi
Monster kill!
<laughs> gördüğünüz gibi yok ettiler. X-Borg'u ver bize.
Way more fun than the cars I used to race.
Ben bunları bu tarafa çekeceğim. İlk önce Moskova tarafını kesmeye çalışacağım.
Rejoice, for there will be many more to come. The greater the power, the stronger the curse.
Önce bunu koyalım. Sonra faydayı aldıktan sonra buraları alırım. yedi sinerjimiz aktif oldu. Bunu bu tarafa ver. Bunu bu tarafa ver. Bu sol ve sağ tarafa özellik veriyordu. X-Borg'un saldırı hızına çok da ihtiyacı yok. Hatta bunu böyle yapalım biz. Ee, eğer ki bu şekilde dayanamazsa bunu yer değiştireceğim. Bir daha doğup kalksın, yeniden vurmaya devam etsin.
Benim buradakiler ne yapıyor? <laughs> Kapalı diye gidemiyorlar. Kendi etrafında dolaşıyorlar.
Rejoice, for there will be many more to come.
Şimdi üç tane beş altınlık karakterim var. Her birini yükseltmeye çok fazla altınım gidecek.
It's not your fault being defeated by me.
Hadi Rabi de iki yıldıza gidiyor. Bırakalım öyle. Şöyle yapsam nasıl olur? Moskova git. Moskova. Alfa sen Moskova git diyor, ben oraya koydum seni. Dünyayı gezme.
Rejoice, for there will be many more to come.
Bunun Moskova bir yıldız. Deminki iki yıldızdı.
Let us do battle!
Al bu kartı geç. Sen iki yıldız ol.
There goes my mercy.
Ya Moskova iki yıldız şimdi mi yaptın? Az önce bir yıldız değil miydi? Yıldızı görünmüyor lan. Alta gelmiş. O zaman ben yanlış <laughs> gördüm. Üstünde yıldız görmediğim için bir yıldız sandım.
Freedom at hand. Digitize the world!
Rejoice, for there will be many more to come.
Monster kill!
Elektrikten kurtulmam güzel oldu.
We are the shield of...
Digitize the world!
Şimdi bana üç tane alfa lazım. Ee, bunu alıp bir tane daha sinerji çalıştırabiliriz. Ama kimi çıkartacağız? Tanklardan kim var? Baxia Alucard'la birleşiyor. Hylos,
Freedom at hand.
Hylos Argus'la birleşiyor. Bir tek Minstar var abi. O zaman yanlış yaptık diyebiliriz.
This suit is way more fun than the cars I used to race!
Neredesin? Al bunları. yirmi dört vurur muyum ben sana? Elimde hologramım var. Bekliyorum hala ama. Minstar ya. Şu anda Minstar boşta. Minstar çıkartalım. Oraya da bir tane alfa koyarız yine. Kes.
Rejoice, for there will be many more to come.
Tamam. Oraya da bir tane alfa koyarız. Şunları sat. Diğer tank ekipmanı alfaya verdiğim zaman iki tane etki ediyor mu ya? İki tane daha vermen lazım. Bir. Bir tane daha ver. Nerede ki? Dur bakayım şöyle bozuluyor musun nerede? Bozulmuyor. Tamam, o zaman bunları da buraya ver. Çifte oynayalım. Çift alfa ile oynayalım. Beni bir kez yenersen belki, gerçi belkisi yok, orman yaratığın kesin gelir ya. İki taraftan yani iki kere altın alacağız ya. Hem buradan hem orman yaratığından beni yenmesi lazım. Beni yenerse alfa üç yıldız. Bak şimdi gelen altını da basıyorum.
Rejoice, for there will be many more to come.
Gelmedi.
I rise beyond this curse and fate.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.